Herkese iyi günler arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Hande Erçel sosyal medyada Türkiye'nin en çok takip edilen oyuncusu olma unvanını hala üzerinde taşıyor. Instagram'da 31 milyon takipçisini geride bırakan Hande Erçel, yeni dizisi bambaşka biri ile son dönemde sosyal medyanın gündeminden düşmeyen biri oldu. Güzelliği ile hayranlarını mest eden oyuncu Instagram'da paylaştığı seksi pozlarıyla da sıklıkla magazinin basında konuşulan birisi olmaya başarıyor. Aşk yaşadığı Hakan Sabancı ile sürekli gazeteler sayfalarını süsleyen ünlü oyuncu, ayrıca internet basınında da yoğun şekilde haberleri yapılan isimlerin başında geliyor. Hande Erçel demek, magazin olsun, dizi olsun, YouTube yayın olsun, retik anlamına geliyor. Erçel ile ilgili yapılan her haber hayranlarını çok yoğun bir şekilde ilgi gösteriyor.